Gel Çeto, gel. Çeto'yu bırakayım. Ufak bir video yapayım. Gel bakalım, hadi. Hadi yürü. Umarım başımıza bir iş gelmez. Hava kararmak üzere. Eskiden, şimdi bu kış olduğu için ağaçlar yapraklarını dökmüş. Şu yol kısmı gözükmüyordu. O zaman sıkıntı olmuyordu. Şimdi Çeto şuradaki yoldan geçen köpekleri de görme ihtimali var. O yüzden riskli. Gel Çeto, fazla uzaklaşma. Böyle dediğim zaman Çeto acaba gel Çeto fazla uzaklaşma kelimesini anladığı için mi duruyor? Yoksa ses tonum mu onu durduruyor? Bu hala bir çözüme kavuşmayan araştırma konusu. Köpekler gerçekten bazı kelimeleri öğreniyorlar mı? Yoksa koşullanıyorlar mı? Bence öğreniyorlar. Yoksa koşullanmayla bu kadar düzgün davranışta bulunamazlar. Hayvanlar da, yani köpekler derken çoğu hayvan da öğreniyor bence. Kelimelerin anlamlarını öğreniyorlar. Çeto mutlu, serbest dolaşıyor. Şuradan otoban geçiyor, onun sesi var. Biraz ileride daha çok ses gelebilir. Şehirde araba gürültüsünden nefret ediyorum. Umarım bir gün köyde yaşarız. Gürültüsüz, patırtısız, stressiz bir ortamda. Çeto baba geliyor. Çeto kilo aldı bu aralar. Çok yemek veriyoruz. Özellikle kemik yiyorlar. Diğer köpekler de çok kilo aldılar. İyi bir şey değil aslında da. Hareket de etmiyorlar fazla. Hadi Çeto'yu özgürce bırakıyorum, koşuyor. Diğer Zalımla Saki Çeto kadar, maalesef Çeto kadar özgür yaşayamıyorlar. Çünkü 3 köpeği birden idare etmek, dışarı çıkarıp serbest bırakmak mümkün değil. Zaten Saki ile Zalım'ı bu şekilde bırakamam. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Onlar adapte olmuş köpekler değil. Gürültü gelmeye başladı. Şurası şehrin gürültüsü. Burası da Çeto ve Yılmaz'ın mutluluğu. Sakinlik.
Şöyle önden çekeyim. Çeto dur Çeto. Hadi git, hadi git, hadi git. Bir de sizin jest mimiklerinizden köpekler bazı kelimelerin anlamlarını anlıyorlar. Misal önünden çekiliyorsun, hadi git diyorsun. Biraz hızlanıyor. Jest, mimik, koşullanma ve öğrenme bence. Bir de ses tonu. Jest, mimik, el kol hareketleri, koşullanma, öğrenme, ses tonu. Hayvanların özellikle köpekle ilgilendiğim için köpeklerin anladığı dil. Bence bu şekilde sahibiyle kontak kuruyorlar. İletişim kuruyorlar. Ah şu şehir araba gürültüsü de olmasa ne güzel olurdu. Şimdi bu kısa bir video olsun. Bağlayacağım Çeto'yu şu köşede. Ora normal parkın içine giriyor. İnsanlar olabilir. Hayvanlar ve özel olarak da köpekler, daha genel olarak da pardon daha özel olarak da kangallar öğreniyorlar mı? Bu videoda onu biraz konuşmaya çalıştık. Bence sonuç itibariyle söylemem gerekirse şuraya yol. Bir bakayım. Köpek falan yoksa biraz daha devam edebiliriz. Yola çıktık. Köpek yok. Ama şuradan bir köpek çıksa ben Çeto'yu nasıl tutacağım? O da muamma. Kangallar bence öğreniyorlar. Kelimelerin, bazı kelimelerin anlamlarını öğreniyorlar. Ve köpek var karşıda. Ufak da olsa. Çeto nasıl dikildi? Koştuk, yakaladık. Yutardı Çeto onu. Şimdi bir de Çeto'yu böyle boynundan tutunca koşullanıyor. Daha çok agresif oluyor. Çeto nerede o? Kim o? Çeto'yu bağlayayım ya da şuradan yoluma devam edeyim. Gel. Hadi git. Hadi. Önüne geçtim örneğin burada. O tarafa gitmemesi gerektiğini vücut dilimden anladı. Köpek de küçük olduğu için fazla ısrar etmedi.
Büyük köpek olsa böyle dönüp bazen anında böyle dönüyor, o tarafa doğru gidiyor. Çünkü onu rakip olarak görüyor. Küçük köpeğe gitmez. Kangallar öğreniyorlar. Bu benim fikrim. Kangallar öğreniyor da insanlar öğreniyor mu? İnsanlar inat ediyor. Ben de Çeto'yu özgür bırakmakta inat ediyorum. Şuradan köpek çıksa beni perişan eder. Ben bunu öğrenemiyorum henüz. Ben bunu henüz öğrenemedim. Video sallanmış olabilir. 10 dakikaya tamamlayayım bari videoyu. Kangallar öğrendi de biz öğrenemedik Çeto'yu serbest bırakmamamız gerektiğini. Zincirde video yapmak çok hoşuma gitmiyor. O yüzden bırakıyorum yani. Biraz da Çeto daha konforlu geziyor. Daha özgür oluyor. Eşeliyor, kokluyor, koşuyor. O gürültülü yol şuraya çıkıyor. Ağızlık almam lazım acilen. Bir türlü almadım, alamadım. Eriniyoruz pet shop'a gitmeye. İnternet üzerinden de sipariş vermek çok bildiğimiz bir şey değil. En azından şimdi Çeto'nun ağızlığı olsa bir köpeğe hamle yapsa bile zarar vermez. Köpekle güreşir. Köpeği parçalayamaz. Ağzı açılamaz tabii haliyle. Dur bakayım Çeto, dur, dur, dur. Dur bakayım, dur. Dur. Çeto. Aslan Çeto. Dedik. Söylediklerimizi de kanıtladık. Bizi anladığını gösterdik. Hem kelimeyi anladığını hem de ses tonundan anladığını biraz önce ispatlamış olduk. Çeto'yu bağlayacağım. Videoyu da bitireceğim buralarda çünkü köpek olma ihtimali çok yüksek.
Gel bakayım Çeto. Tabii ki sizi canı gönülden dinlemiyorlar. Onların da bir iradesi var. Size karşı koyuyorlar her türlü. İnisiyatifleri var. Özellikle kangalların güçlü bir inisiyatifleri, karakterleri var. Kangal eğitmek, kangala söz geçirmek o kadar kolay değil. Maymun da etmeyelim zaten köpekleri. 3 aşağı 5 yukarı yapması gerekenleri bilsinler. O bize yeter. Köpekleri de maymun etmeye gerek yok. Hoşça kalın. Gel buraya, bağlayacağım seni.